Ay Allah, ay Allah. Yavaş yavaş. Alo. Lan ne oluyor lan? Hemen başladı ya. Allah'ın belası. Ağzını bunu kırarım seni. Hani amaç oysa. Anam Allah'ım, Allah belanı vermesin senin abo. Şunu bana saplayın, ben bitireyim, bu ızdırap bitsin. Şunu ben tek de alayım, ben vallahi uçayım gideyim ben. Beni rokete bağlayın, beni gönder. Bokunu yiyeyim mi? Anam Allah. Vay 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 vay. Aha roket gitti. Anam Allah. Allah. Anne. Lan. Allahu Ekber. Lan. Ne oluyor? Anam Allah. Ay ay. Cimcime zilli pis. Zilli pislik. Ağzını kırarım senin bak. Zilli. Ne bizim annemizin derdi ne lan? Anam Allah! Silendirme. Anam! Hoş! Bok! Puh! Gerizekalılar ya. Allah! Allah! Allah senin cezan, ananı avradını. Ananı ya. Aha. Dıngırıngi. Anam Allahu Ekber. Allah, o ne lan? Biri vardı, çocuk vardı. Çocuk güldü. Abi hoş geldin, buyur salona geç. Ben annemlere haber vereyim, bir çay koyalım. Ananı avradın demiş. Korkunç son mu? Yıkıcı son. Allah Allah! Don't look behind, run. Aha arkana bakma, koş diyor. Koşuyorum abla.
Allah oy. O ne lan? Çember çember içinde. Anam Allah! Annenin şimdi patladı. Allah Allah belanı versin. Tipinle tipinle. Abi depo odasının anahtarını bulduk. Bu anahtar neden burada? Ne oluyor lan? Hey hey. Allah'ım! Alo Sadık. Beni attın buraya hayvan. Allah! Gerizekalı.
Calm down.
Sakin ol Sadık. Bak bu hayvan öldüğü için donup kalmamış. Bu kesin bir şey görmüş ya. Gitmek istemiyorum. <laughs> Ne olur gitmeyeyim. <laughs> Onu bunu çocuğu seni onu bunu. İtmeyeceksin bunu. Böyle çok itilecekmiş gibi duruyordu ya.
Now, we must look and
Allah Allah! Hey! Aha! Oğlum bak it şunu it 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 it. O ne la?
close the door! The bolt on the door!
Kolye yatak odasında olmalı dedi. Abi panolu pano. Bebeği sana mı koyayım? Sen <laughs> Allah! Lan ne oluyor? O ne? Allah belanı versin al.
There's something very strange going.
Evet anam nazar nazar. El feneri düştü. El anne mi kötü ben çözemedim. Dur bakın merakla içindeyim ya. Acaba evin hizmetçisi mi kötü olan? Ananı avradını senin. Oh.
He is here, waiting for you.
O burada. Seni bekliyor. Anam o ne?
Must.
Anneciğim o ne? Allah Allah Allah. Allah. Ne oluyor? Ya siz ne yapıyorsunuz? Hoş lan ne oluyor? Ananı avradım hoş lan. O ne? Ha, bir sen eksiktin. Anam! Allah! Öldük lan. Ağlama sen. Ağlama. Haydi biraz gül. <gasps> Ya Allah belasını versin. Nereden oynuyor? Neydi? Ne oluyor lan? Allahu Ekber ne oluyor? Anam yer yerinden oynuyor. Zelzele. Ay. <laughs> Beni.
Ay, ya beni şurada alın, şurada vallahi yatırın beni ya. Ne yaparsanız yapın, gıgın çıkmayacak ya. Ortayı da aftardı. Allah Allah. Pekala. Ne diyor? Ay Allah. Aa, kadın kırıldı lan. Hadi Allah. Allah ne oluyor be? Öldü. Bir yer açıldı lan. Allah belanı versin seni fare gibi. Anam! Hoş! Ay! Abi öldük. Sıçtık. Onunu satayım, ne oluyor lan?